Yapacağız sonra. Ben kalkışı anlatayım. Şu şekilde bağlı olacağız. Önümde olacaksınız. Uygun rüzgarda haber veriyorum. Önce yürümeye başlıyoruz. Ondan sonra koşuyoruz. O kadar.
Şu anda ayakları kaldırıyor muyuz kendimizi?
Ben söyleyeceğim havada. Oturabilirsiniz diyeceğim.
İyi ki havada da adım atacağız.
Oturacağız. Evet, evet.
Anladın mı? <laughs> Şey gibi.
Ben söyleyene kadar koşuyoruz.
Tam kuş gibi.
Merak etmeyin, uygun rüzgar rahat bir şekilde kalkış yapacağız. Şöyle.
<laughs> Uçtu bir kız.
Uçtu bile bak.
Evet. Bazılarının ayağı bile yere değmiyor. Değil, değil mi?
Yok.
Arkada.
Ne kadar yavaş.
Efendim?
Ne kadar yavaş.
Evet. İnerken belli olacak hızımız.
Evet.
Yere yakın olduğumuzda.
Evet. 4 numara lagün.
Pardon, kenara bekleyebilir miyim? Kenara, pardon, kenara. Oraya, oraya, oraya. Ya, araba gelirken niye yola geçiyorsun anlamadım?
Arka rüzgar mı Emre? Emre? Arka rüzgar mı?
Öyle gözüküyor. Evet, sen ne diyorsun?
İnsanlara loka, insanlara koş.